Hepinize merhaba arkadaşlar. beşinci bölüm birinci sezon geldi. Ee, sonunda. Bayağı bir uzun sürdü normalde. Sabah açılacak falan diyorlardı ama daha yenilerde açıldı. Ben de hemen şimdi videosunu çekiyorum. Hemen şöyle kısa süreliğine hemen bir Battle Pass'i göstereceğim. Şöyle bir karakter var. Umut diye. Bunun tarzı var, yeraltı ışığı. Ee, Gaddar Pençe diye. Şöyle bir kaplan var. Ben bunu sevdim. Güzel. Sonra Şampiyon Gaddar Pençe var. Bu da güzel. Sonra Jonesy var. İntikamcı Jonesy. Bu da bayağı bir güzel. Bunu bayağı bayağı bir sevdim. Çok güzel bu. Şöyle renksiz Jonesy de var. Bu da bayağı iyi. Sonra Duello Divası diye bir karakter var. Bu da güzel. Yani neredeyse bütün Battle Pass güzel. Şöyle gece dualü, dualörüsü diye tarzı var. Sonra Elmas. Direkt adı sadece Elmas. Böyle bir karakter var. Sonra bu Elmas'ın tarzı var. Pırlanta Elmas diye. Bu bayağı bir güzel. Aşırı iyi bu. Sonra Peter Griffin var. Böyle. Sonra Madame Alev diye birisi var. Sonra burada e, arabalara kostümler geldi. Bunlar arabalar için kostüm. Bunları da koyabileceğiz ileride. Ha böyle. Rocket League'de falan da kullanabiliyoruz. Son olarak da dönüşüm atışı diye bir şey var. Bu kadar. Sonra e, Solid Snake diye bir şey var. Bir oyun. Şey elli bir güne gizli karakter bu. Sonra burada bonus ödüllerde Asi Moda diye bir tarzı var ilk karakterin. Çarpıcı Pençe var. Yeraltı Jonesy var böyle. Şafak Duellocusu var. Güzel. Ee, bu kadar. Ondan sonra bonus ödülleri göstereyim. Cevher Elmas var. Altın kaplama Peter Griffin var. Baya bir değişik. Ama beğendim. Böyle bir hali de var. Şapkalı. Sonra Zifir Yeşil diye bir tarz var. Da yine bir araba, yeraltı. Bunlar zaten daha açıklanmadı. Fortnite tayfası şöyle kuru kafa gözcüsü diye bir karakter var. Kuru kafa çantası, gözcünün gazabı. Şimdi hemen bir girelim. Lamborghini'ler falan geldi deniyor. Bilmiyorum. Ben bir tur oynadım. Yani bulamadım Lamborghini. Aslında zaten girdiğim gibi öldüm. Oyundan falan attı beni. Sonra yirmi üç dakika bekletti. Ee, o yüzden biraz geç çekmek zorunda kaldım. Ve şimdi geçelim.
Evet arkadaşlar, turumuz şu anda başladı. Şöyle çok az bir grafiklere bakmam lazım. Orada tamam, iyiyiz şu an. Şey ya, benim grafikler ortada olsa bile yani bayağı bir iyi gözüküyor şu an. O yüzden kısmam gerekecek, çok kastırıyor. Sonra olay falan çıkar, bir şeyler olur. Baksanıza en düşük grafikte bile bayağı bir kasıyor. Çok kastırıyor, çok. Tabii şimdi yeni geldi, çok fazla bug var. Oo, bayağı bir kasıyor ya. Bütün herkes atlamış. Ay, yürüme şeyleri çok değişik. Adam beni görmedi, silah var onun. Kaç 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 kaç. Tırmanma şeysinden buldum. Ya. Çok kasıyor. Oğlum ben de hazır verdim yine. Ne yaptım be ben? Şöyle bir gitsin. Ee, destansı diyor. Bu süper çözünürlük falan. Şunu düşük tesir alacağız. Performans diyelim. Tamam, yeşille. Ama şey oldu, ayarlanmadı. Bir daha düzeltmem gerekecek. Hemen yapayım, yoksa bayağı bir kastıracak. Orta. Kaydet. Şimdi olması lazım. Yok. Yine düşüreceğim. Tamam, şunun hepsini sıfırlayacağız. Direkt kapalı. Şunu da düşük. Tamam. Şimdi olması lazım artık, yeter.
Böyle de çok kötü görünüyor ama. O sert ne yapalım? Ben sonra buna bakarım, performans modunu alırım olmazsa. Şimdi daha X on birde kesin ondan oldu zaten. O modu performans moduna alırım artık. Şu yedide ne var öyle? Ha. Çok değişmiş ya bu hareketler falan. Hiç sevmedim bu arada, aşırı kötü. Şey G-Wagon mu ne? Mercedes G-Wagon öyle bir şey gelmiş oyuna. O Jeep'i bulmaya çalışacağım şimdi. Adam var. Koş geri dön, geri dön, geri dön. Artık full hızlı koşmak gerekiyor ya. Başka türlü yürümenin hızını çok azaltmışlar. Şu eğilme mekanikleri falan baksanıza ya, bayağı kötü. Neyse ki hızlı doluyor koşma. O adam beni gördüyse bu arada bitti benim işim. Silahlandı bayağı be. Orayı full aldı. Zaten araba yokmuş aynen. Hiç sandık yok bu arada burada. Sıfır. Üste çıkacağım, bir de oraya da bir bakayım. Bir tane olsun sandık çıkar ya. Bas. Evet, onu da bu adam almış. Kaçıyoruz direkt. Hadi. Vurmadım. Bekleyeceğim. Girdiği gibi direkt vuracağım. Kaçtım mı? Kaçtım. Çok iyi. Tamam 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 kaçtık. Ucu ucuna kaçtık. Bu arada gidiyorduk.
O meyve mi ne? Onu bayağı beğendim ya. Ha, bakın bu. Ne bunun adı? Havai elma. Çok güzel. Şey, koşarak zırh içme gelmiş deniliyor. Bir de şunları şöyle... Dur. Var mı? Hiçbirinde mi yok ya? Yok, evet. Şunu atalım. Şu kalkanı alalım. Aynen, yürüyerek içme var. Şimdi bakayım bir. Aynen, çok güzel. Bunlar da geri döndü. Şöyle alalım. Şunu aç. Aa, gittik biz. Tamam, yetiştik yetişiriz. Öleceğim ben. Dur ya, yeter aslında. Yetti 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 yetti, tamam. Geçtik. Karşıdayız da canım bayağı bir azaldı. Çok az kalacak. Of, çok uzun dolduruyor. Koş. Oh, tamam. Kaç kaç, burada da adam var. Her yer adam dolu ve canım aşırı az şu an. Çok fena sıkıntıdayım. Yukarıya kaçacağım ya.
Araba var, araba, araba. Birisi almış o Mercedes G Wagon'u şu an. Görmedi beni. Mükemmel. Nasıl görmedi? Şu ah! Hiç sıkmayacağım bu arada. Bayağı bas canım. Tren nerede ya? Trene bineyim gideyim, hıp hızlı gidiyor zaten. Kaçmaya çalışacağım ama adam da sıkıyor. Gördüm adamı. Bot! Ya! Abi çok zor ya. Çok zor. Boyutlu girmek lazım. Başka türlü hiç oynayamıyorum. Bir de şu Lamborghini'leri bulsam neredeler acaba? Hiçbir yerde yok. Tamam artık bir dahaki videoda görüşürüz. Ee, kapıyorum ben. Ee, hepinize bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.